Sorun çıkıyor.
Tamam.
Ben kaydı başlatayım. Evet, sosyal e, öncelikle hoş geldiniz hocam. E, Sosyal Bilimler Enstitüsü Akademik Kariyer Toplantılarında İktisat Anabilim Dalı'nın e, lisansüstü programlarının tanıtımını yapacağız bugün.
Teşekkür ederim.
E, konuğumuz İktisat Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Ayten Ayşen Kaya. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Hocam formatımız şöyle. E, siz sunum yapacaksınız sanırım. Sunumdan sonra da eğer e, soru cevap olursa o soru cevapları da e, bir şekilde değerlendiririz. O arada başka eksik olan kısımlar varsa onları da zaten biz e, sizlere sorarız. Siz de bizi cevaplandırırsınız. Bu şekilde yapalım diye düşünüyoruz. Biz hemen sözü size bırakalım o zaman. Buyurun.
Teşekkür ederim Aytekin Hocam. Ee, teşekkürler Aygül Hocam. Ee, ben bugün sizlere değerli öğrencilerim, e, İktisat Anabilim Dalı'yla lisansüstü programları ile ilgili kısa bir tanıtım yapacağım. Aytekin Hocam'ın dediği gibi de sonradan da soru cevaplara başlayacağım. Önce slaytımı paylaşmak istiyorum sizinle. Evet. Ee, İktisat Anabilim Dalı'nı tanıtayım size değerli hocalarımız burada. Ee, bizim iktisat e, bölümü olarak akademik kadromuz dokuz profesör doktor, beş doçent, beş doktor öğretim üyesi ve yedi araştırma görevlisinden oluşmaktadır. Akademik kadroyla ilgili herhangi bir e, araştırma yapmak isterseniz web sitemizde bunu bulabilirsiniz. E, şimdi programlarımızdan bahsetmek istiyorum. İktisat Anabilim Dalı programlarımız bizim yedi tane. İkisi doktora, ikisi yüksek lisans programı, bir tanesi tezsiz ve iki tane de uzaktan olmak üzere. Doktora programlarımız iki tane demiştim. Bunlardan birisi iktisat doktora programı. Ee, bu e, doktora programının amacı iktisadi olayları mevcut iktisat teorilerinden faydalanarak yeniden formüle edebilecek, farklı açılardan analiz edebilecek, sentezleyebilecek ve uluslararası literatüre katkı yapılı, yapabilecek bir akademik yapıya sahip uluslararası standartlarda iktisatçılar yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Lisans mezunu öğrencilerin e, bu programa dahil olduklarında kırk iki yerel krediden az olmamak koşuluyla dört dönemde en az on dört ders almaları gerekiyor. Eğer yüksek lisans mezunu öğrencisi iseniz toplam yirmi bir yerel krediden az olmamak koşuluyla iki dönemde en az yedi aday, yedi tane ders almanız gerekiyor. Bu programımız e, gün içinde dokuz ile on yedi arasında gerçekleştiriliyor. İ İ B F dersliklerinde yapıyoruz. Ders aşamasından sonra yeterlilik sınavınız, uzmanlık alan dersi ve tez çalışmasıyla bu programı tamamlamış oluyorsunuz. Mezuniyetiniz için de en az iki buçuk ağırlıklı not ortalamasına ihtiyacınız oluyor arkadaşlar. Evet, iktisat doktora programına baktığımızda işte dönem dönem derslerimiz var dedik. Bunlar ileri mikro iktisat, ekonometrik yöntemler bir, ikinci dönem ekonomik yöntemler ikiyi alıyorsunuz. Daha sonra ikinci dönem ileri makro iktisat alıyorsunuz. Uluslararası iktisat teorisini birinci dönem alıyorsunuz. Uluslararası iktisat politikasını ikinci dönem alıyorsunuz. Endüstri arası ticaret, globalleşme ve bölgesel iktisat gibi birçok e, dersi dünya standartlarındaki üniversitelerde benzer olarak alabiliyorsunuz diyorum. Evet, e, diğer bir e, programımız e, ise İktisat Tarihi Doktora Programı. Bu programımızda Türkiye'de çok az bu tür program var. Onlardan birine biz sahibiz. Peki bu programa e, eğer müracaat ederseniz ve kazanırsanız bu program neyi içeriyor? Buna bakalım. E, bu program lisans ve yüksek lisans eğitimini tamamlamış, İktisat tarihi alanına yönelik olarak geliştirilmek ve üniversitelere akademisyen yetiştirmek amacıyla esnek bir düşünce yapısına sahip olarak giderek artan küresel rekabet koşullarına uyum sağlayabilecek öğrencilerimizi yetiştirmeyi amaçlıyor. Yine bu programda bir önceki bahsettiğim programa benzer olarak bu kriterleri sağlamanız gerekiyor. Evet, yani iktisat tarihi doktora programına eğer dahil olursanız ne tür dersleri almanız e, gerekiyor? Yine ileri mikro makro alıyorsunuz. İktisat tarihi, iktisadi düşünce tarihi, Osmanlı iktisat tarihi araştırmaları, paleografya bir, Akdeniz iktisat tarihi, Avrupa iktisat tarihi, Dünya iktisat tarihi, Orta Çağ iktisat tarihi, iktisadi krizler tarihi ve teorisi gibi son derece güncel konularda da dersler alabiliyorsunuz. bir, iki, üç ve dördüncü dönemler olmak üzere. Yine paleografi, paleografya biri almışsanız yine e, dördüncü dönemde ikiyi alabiliyorsunuz. Finans tarihi alabileceğiniz gibi Balkan iktisat tarihini de alabiliyorsunuz. Bu tür derslerde size uzmanlık sağlıyor bu program diyebilirim. Evet, şimdi iki tane doktora programımızdan sonra tezli yüksek lisans programlarımıza geçelim. Tezli yüksek lisans programlarımızdan bir tanesi İktisat Tezli Yüksek Lisans Programı.
Bu programın amacı öğrencilerin iktisat alanındaki temel teorik bilgilerini ileri bir düzeye taşımak, öğrencilerin iktisadi olayları ileri matematik ve ekonometrik araçlar kullanarak formüle edebilme ve açıklayabilme yetisini geliştirmek, uluslararası literatürdeki güncel gelişmeleri takip edebilecek ve buna katkı sağlayabilecek yaratıcılık ve rekabet gücü yüksek iktisatçılar yetiştirmeyi amaçlıyor. Yine bu iktisat tezli yüksek lisans programımız yirmi bir yerel krediden az olmamak koşuluyla iki dönemde e, veriyoruz bunları. En az her dönem, yani toplam yedi ders almanız gerekiyor. Yine ders saatleri dokuz ile yedi arası kendi binamızda, yani İktisadi İdari Bilimler Fakültesi dersliklerinde yapılıyor. Yine ders aşamasından sonra uzmanlık alan dersi ve tez çalışmasıyla bu programda başarılı bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Mezuniyet için en az iki ağırlıklı not ortalamasına sahip olmanız gerekiyor. Evet, iktisat tezi yüksek lisans programı iki dönemden oluşuyor dedik. E, bunların derslerinden kısaca bahsedersem yine ileri mikro iktisat, ileri makro iktisat ikinci dönem, ekonomik yöntemler bir, çağdaş iktisadi yaklaşımlar, uluslararası iktisat teorisi, iktisat tarihi gibi bir takım dersleriniz var. Uluslararası iktisat politikası da var buna dahil olmak üzere bu tür dersleri alabiliyorsunuz. Tabii ki bu derslerimiz, zorunlu derslerimiz var. En az her dönem bir zorunlu ders alıyorsunuz. Ama onun haricinde birçok seçimlik ders alma fırsatınız var. Bütün programlarımızda böyle. Yani seçimlik ağırlıklı gidiyoruz. Evet, diğer yüksek lisans programımız ise bölgesel kalkınma iktisadı. Yine e, Türkiye genelinde baktığınızda bölgesel kalkınma iktisadı alanında e, az sayıda programlardan birisi, oldukça da başarılı bir programımız bizim. E, bu program neyi içeriyor, amacı nedir bu programın diye baktığımızda öğrencilerin iktisat alanındaki temel teorik bilgilerini bölgesel iktisat konularını da kapsayacak şekilde ileri bir düzeye taşımak ve bölgesel iktisadi olayları ileri matematik ve ekonometrik araçlar kullanarak formüle edebilme ve açıklayabilme yetisini geliştirmek.
Uluslararası literatürdeki güncel gelişmeleri takip edebilecek ve buna katkı sağlayabilecek yaratıcılık ve rekabet gücü yüksek iktisatçılar yetiştirmeyi amaçlıyoruz bu programımızla da. Yine bu programımız yirmi yedi yerel krediden az olmamak koşuluyla iki dönemde en az yedi ders almanız gerekiyor. Hafta içi dokuz on yedi arasında kendi binamızda bu dersleri gerçekleşiyoruz. Ders aşamasından sonra da tez çalışmasını başarıyla tamamlamanız gerekiyor ve yine diğer programda olduğu gibi iki ağırlıklı not ortalamasına sahip olmanız gerekiyor. Evet, diğer programlarımız tezsiz yüksek lisans programları. Bunlara bakalım şimdi. Tezsiz yüksek lisans programlarımızdan finansal ekonomi tezsiz yüksek lisans programı ise e, amacı öğrencilerin iktisat alanındaki temel teorik bilgilerini finans piyasaları ağırlıklı olmak üzere ileri bir düzeye taşımak, bankacılık mesleğinin gerektirdiği iktisadi analiz yöntemlerini ve araçlarını kullanabilecek bir altyapıyı kazandırmak, bankacılık ve diğer finansal kurumlarda istihdam ve mesleki ilerleme için gerekli olan bilgi ve becerilerle donatılmış öğrencileri yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Yine güz ve bahar dönemi olmak üzere iki dönemde tamamlanıyor bu programımız. Her dönemde beş ders almak üzere de toplam on ders almış oluyorsunuz. Yine derslerimizin bu tezsiz olduğu için on sekiz otuz ve on dokuzda başlıyor ve daha doğrusu akşam programları olarak çalışanlara ve zamanı buna uygun olanlara da uygun bir program olarak size söyleyebilirim. Bu tabii ki ikinci öğretim olarak da geçiyor bu program. Bunlar için de bir danışman e, hoca eşliğinde bitirme projesi hazırlamanız gerekiyor bu tezsiz programda. Derslerimizden kısaca bahsedecek olursam finansal kurumlar ve piyasalar, finansal ekonometri, finansal risk analizi, davranışsal iktisat, bankacılık, finansal muhasebe, e, türev piyasalar, finans matematiği, finansal tablolar analizi gibi e, derslerden oluşuyor. Yine seçimlik ağırlıklı bir ders e, programı mevcut bu programımızda. Evet, e, diğer bir programlarımıza bakarsak uzaktan eğitim yüksek lisans programı. Bu da iki programdan oluşuyor. İlki finans ekonomisi ve yönetimi yüksek lisans programı olarak e, ifade edebilirim. Peki bu programdaki amacımız ne? Öğrencilere neyi vermeyi amaçlıyoruz diye baktığımızda özellikle kendi uzmanlık alanlarının yanı sıra finans, muhasebe ve yönetim konularında Yeterli altyapıya sahip olmayanlara bu alanda bilgi sahibi yapmayı amaçlıyoruz. Yine bu program iki dönem güz ve bahar olmak üzere mevcut. beş ders olmak üzere de her dönemde toplam on ders alıyorsunuz. Yine bu programın ders saatleri on sekiz otuz veya on dokuzda başlıyor. Genellikle öğrencilere de uygun olarak biz bunu başlatıyoruz onlara sorarak. Çünkü bazıları on sekizde çıkıyor, yetişmesi on dokuz oluyorsa sınıfın temel isteğine göre on dokuzda da başlatıyoruz, on sekiz otuzda da başlatabiliyoruz. Bu uzaktan eğitim yöntemiyle canlı olarak yapılıyor. Yani yüz yüze eğitimin sanal ortamda gerçekleştirilmesi gibi. Biz bunu pandemi döneminde de tabii biliyorsunuz deneyimledik ama biz bunu pandemiden çok önce başlatmıştık. Dolayısıyla bu tür zamanı kısıtlı gelmesi, o kuruma ulaşması zor olan öğrenciler için bir fırsat olarak düşünebilirsiniz bunu. Yine ikinci dönem bir öğretim üyesi danışmanlığında bitirme projesini hazırlaması gerekiyor bu programa başvuran arkadaşların. Yine e, uzaktan yüksek lisans iktisat olarak var bir tane daha programımız. Bu da e, bu programın amacı da alanında lisans eğitimini tamamlamış kişileri spesifik bir alan olan iktisat alanında bilgi sahibi yapmayı, temel ve teorik bilgilerini ileri bir düzeye taşımayı amaçlıyor. Yine bu İktisat Uzaktan Yüksek Lisans programı güz ve bahar olmak üzere iki dönemde tamamlıyorsunuz ve her dönemde beş ders olmak üzere toplam on ders alıyorsunuz. Yine bu derslerin başlama saati on sekiz otuz veya duruma göre on dokuz. Yine öğrencilerimize belirliyoruz bunu ve uzaktan eğitim yöntemiyle canlı bir şekilde gerçekleşiyor. Yani sadece sınıflarımız sanal, hocalar yine öğrencileriyle yüz yüze ders yapıyor gibi yapıyoruz. Yine bu da ikinci dönemde bir öğretim üyesi danışmanlığında bitirme projesini hazırlamanız gerekiyor bu programda. Evet, e, şimdi öğrencilerimizin sıklıkla sorduğu burs imkanları neler olabilir? Ben size kısaca bunlardan da bahsedeyim. Bu tür programlara müracaat ettiğinizde TÜBİTAK yurt içi lisansüstü burs programları var. TÜBİTAK projelerinde yüksek lisans ve doktora bursiyerlik imkanlarınız var. Yani bunu çok önemsiyoruz biz. Doktora da olsun, yüksek lisans, tezli programlarda olsun bursiyerlik imkanınız var. Yine bilimsel araştırma projelerinde araştırmacı veya bursiyer olma imkanınız var.
Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun bursunu alabilirsiniz ve diğer kurum ve kuruluşlardan burs alma imkanınız var bu programlara e, başlamadığınızda. Peki akademik e, faaliyetler olarak neler yapıyoruz biz bu e, süreçte? İktisat bölüm seminerleri var. Genellikle her hafta veya on beşte bir en fazla e, bu e, akademik bölüm seminerleri yapıyoruz ve bu bölüm seminerlere Türkiye'nin dört bir yanından veya e, yurt dışından hocaları da bağlayarak bu seminerleri yapıyoruz. E, güncel konular veya spesifik akademik alanda önemli konuları bu bölüm seminerlerinde tartışıyoruz. Bu bölüm seminerlerine katılıyorsunuz veya Uluslararası İktisat Öğrencileri Kongresi yapıyoruz. Sizin bir kongre deneyiminiz olması için bu kongreye de müracaat edebilirsiniz. Türkiye'de tanınmış, yirmi üç yıldır yapılan bir kongre. Böyle bir fırsatınız da var akademik alana e, dahil olmak için. Ayrıca değişim programlarımız var. Erasmus Öğrenci Değişim, Erasmus Plus Öğrenci Değişim Programı var. Yani eğer bu programların içindeyseniz buna müracaat etme imkanınız var. Çok sayıda Avrupa Birliği ülkelerinde en az beş ay süreyle eğitim görme imkanı var. Veya Mevlana Değişim Programı var, Farabi Değişim Programları var. Dolayısıyla bu değişim programları ile ilgili ayrıntılı bilgiyi almak için e, bu web sitesinden e, bakabilirsiniz. Bizim web sitemizde de bunlarla ilgili bilgiler söz konusu. E, eğitim planlarımıza bakmak isterseniz de E B Y S Ege Edu nokta T R üzerinden de bu eğitim planlarına bakabilirsiniz. Veya Eğitim Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün web sitesinde de konuyla ilgili ayrıntılı tüm bilgiler mevcut. E, biliyorsunuz iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki e, eğitim programlarında ki müracaat etmek istiyorsanız iki on üç Ağustos tarihleri arasında başvuru söz konusu ve biz başvurudan sonra sınavlarımızı yirmi üç yirmi altı e, Ağustos tarihleri arasında yapıyoruz ve e, tezli e, programlarımızda hem yazılı hem de mülakat yapıyoruz. Yazıdan başarılı olan öğrencileri mülakata alıyoruz. Doktora programlarımız için iki tane doktora programlarımızdan söz etmiştim size. İktisat doktora ve İktisat Tarihi doktora programları. Yine yirmi üç Ağustos sabahtan yazılı yapıyoruz. Öğleden sonra da mülakat. Başarılı olan öğrencileri de mülakata alıyoruz.
Yine iki tane yüksek lisans tezli programlarımızdan söz etmiştim, İktisat ve Bölgesel Kalkınma diye. Onu da yirmi dört Ağustos sabah yazılı, eğer başarılı olan öğrenciler, hocalar değerlendiriyor. Başarılı olanlar için de öğleden sonra mülakata alıyoruz. Bir tane tezsiz programımız vardı bu sene. İnşallah seneye daha da çok olacak. Bazı şey nedenlerden dolayı açamadıklarımız da var tabii ki. Ama gittikçe bu programlarımızı arttırıyoruz. Öğretim kadromuz güçleniyor. Kadrolar ne kadar güçlü olursa o kadar çok program açma şansımız da oluyor sizlere hizmet edebilmek için. Yine onu da yirmi dört Ağustos'ta mülakat olarak gerçekleştirecek, gerçekleştireceğiz. Başvurularınızla ilgili herhangi bir sorunuz olursa bana mail atabilirsiniz. Ee, yine enstitümüz bu konuyla ilgili bilgilendiriyor. Ee, her türlü iletişim kanallarımız açıktır. Ee, lütfen bize ulaşın ve e, size doğru bilgiyi e, ilk ağızdan vermek isteriz. Şimdi e, Aytekin Hocam izninizle e, soru cevaba başlayabiliriz. Ben sadece öğrencilerimizin, müracaat edecek öğrencilerimizin e, ihtiyacı olan gerekli çok kısa bilgiler vermeye çalıştım.
Ee, çok sağ olun hocam. Çok güzel bir sunum oldu. Şimdi varsa arkadaşların sorularını alalım. Ee, katılımcı olan arkadaşların sorularını.
Evet.
Var mı acaba hocama soru sormak isteyen? Ee, yok galiba. Ben size sorayım. Çünkü bu en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Şimdi bu e, her program için yapılan e, yazılı ve mülakat sınavlarında e, özellikle tabii ki bizim e, Ege Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İktisat Bölümü mezunu öğrenciler için pek sorun olmaz. Çünkü onlar zaten lisans derslerini alıyorlar. E, tabii doktora için de yüksek lisans dersleri alıyorlar. E, ana hatlarıyla aşağı yukarı sınavların e, içerikleri konusunda bilgi sahibi ama dışarıdan bu programlara başvuracak olan öğrenciler için nasıl bir e, tavsiye vermek istersiniz? Yani mesela nasıl bir yol izlesinler, nelere baksınlar? Çünkü bu tabii e, önemli. Çünkü bizim üniversitenin lisansüstü programları e, çok talep edilen programlar. Dışarıdan da çok başvuru oluyor. Hatta e, şu üç gün içerisinde yaklaşık altı yüze ulaştık başvuru sayısında ki iki haftalık bir süremiz var. Çok yoğun bir başvuru olacak. Dışarıdan başvuracak olan öğrencilere hocam ne söylemek istersiniz bu sınavlara?
Yani şöyle diyebilirim Aytekin Hocam, iktisadın temel e, alanları vardır, mikro makro.
Bunun bilgisini ölçmeye çalışıyoruz. Öğrenci ne kadar hakim bu konulara. Artı bir de tabii iktisat tüm herkesi ilgilendiren bir bilim dalı ve içinde yaşadığımız şey, yani onu biz analiz ediyoruz aynı zamanda. Dolayısıyla gerçekten bu farkındalığı var mı öğrencilerin? İçinden geçtiği bu süreçte iktisadi olaylar nasıl şekillenmiş, bunu analiz edebiliyor mu? Bunlara bakıcı, bakıyoruz. Yani bunları test edecek e, sorulara e, yöneliyoruz diyebilirim. Gerçekten hem uluslararası hem Türkiye ekonomisi açısından bakıyoruz. Yani perspektifi geniş olan. Biliyorsunuz Ege Üniversitesi Türkiye'nin sayılı, hatta dünya standartlarının içinde olan bir üniversite olduğu için öğrencilerimizin de bu farkındalığı olan öğrencilerden seçmeyi tabii ki diliyoruz ama bu bir sınavdır. Ee, yani çok çok değerli öğrencileri bazen alamayabiliyoruz, sınav yöntemi, yani biliyoruz bunu. Dolayısıyla biz esnek davranmaya çalışıyoruz çünkü bizim bilimsel hazırlığımız var. Yani bazı öğrenciler farklı, tabii bir homojenlik yaratmak söz konusu biliyorsunuz. E, heterojen bir yapı varsa da bunu homojene dönüştürmek için de bilimsel hazırlığa öğrencilerimizi bir yıl, gerekirse yarım dönem, hangi derslerde, hangi alanda eksik görüyorsak mikro, makro, ekonometri. Biz Ege Üniversitesi olarak da matematiksel alanda da çok iyiyiz. Yani ekonometri, istatistik, işte finans ekonometrisi, çünkü biliyorsunuz ölçmediğiniz bir şeyi yönetemezsiniz. Ölçüm çok önemlidir ve biz bunu bilimsel ölçütlerle tartışmamız gerekiyor. Yani lafa dökmek, herkes sokakta iktisatçı, herkes bir şey biliyor. Ama akademik kariyer yapan bir arkadaşın bunu ispatlaması gerekiyor ve ispata dayalı yorum yapması gerekiyor. Biz bunu çok önemsiyoruz. Dolayısıyla bu yönde arkadaşlarımızın eksikliği varsa biz onunla bilimsel hazırlığa yönlendiriyoruz. Yani kurul olarak. Şöyle, eğer yüksek lisans öğrencisi ise lisanstan ders alıyoruz ama aldırıyoruz ama bizim lisans derslerimizin yüzde yetmişe yakını İngilizce. Bunu da bilmeleri gerekiyor arkadaşların. Eğer uluslararası bir üniversiteysek ve bir araştırma üniversitesi isek öğrencilerimizin dil yetilerinin de olması gerekiyor. Eğer doktora öğrencisi ise yüksek lisanstan ders aldırıyoruz. Ee, ve böylelikle de öğrencilerimizin bir nitelikli tez yazabilmesi için eksikliklerini tamamlayarak gidiyoruz. Sonuçta güzel, iyi tezler yazdırmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki bu yıldan itibaren yüksek lisans yapan öğrencinin bir akademik makale yazması veya akademik kongrelere katılması, bunlardan en azından kabul alması gerekiyor tezini savunabilmesi için.
Doktora öğrencilerinin ise e, bilimde katkı yaptığını e, ispatlayacak dergilerde bir yayınının olması gerekiyor. Arkadaşların bunu şimdiden bilmesinde fayda var diye düşünüyorum. Tabii ki dille ilgili de hani arkadaşlar ALES'e giriyorlar, dil puanının olması gerekiyor. E, biz de Ege Üniversitesi'nin de yabancı dillerin yaptığı bir dil programı var. Enstitünün sayfasında zaten var. Şimdi pandemiden dolayı E olarak da yapılıyor. Yani çevrim içi de yapıyoruz. E, ayrıca Y D S'ye girebilirler gibi bir belirli bir dillerinin de olması gerekiyor. Dünya literatürünü takip edebilmeleri açısından da, dünya insanı olmak açısından da çok önemli. Çünkü lisansüstü programların bir amacı da bu diye düşünüyorum.
Bilmiyorum arkadaşların acaba başka sorusu var mı diye bir daha sorayım ben.
Evet.
Ee, ama yok galiba. Peki. Ee, var mı
Yani şeyi kaçırmasınlar. iki ile üç, on üç Ağustos arası çevrim içi müracaat arkadaşlar.
müracaat? Evet, bunu kaçırmasınlar.
Ondan sonra da yirmi üçünden itibaren de sınavlarımız.
Sınavlara, evet. Tamam. Peki hocam. Var mı başka ekleyeceğiniz hocam? Varsa alalım. Ee,
Benim aklıma gelen bunlar mutlaka vardır ama ben bir açık kapı bırakıyorum. Eğer herhangi bir sorunuz varsa bizlere mutlaka ulaşın ve ben size ve arkadaşlarım mutlaka cevap verirler.
peki. Peki hocam, çok teşekkür ederim.
Bütün öğrencileri, buraya gelenleri programımıza katılmaya davet ediyorum. İnşallah onlarla programlarda da karşılaşırız diyorum.
Zaten hocam biz şimdi bunları e, bu başvuru sayfasına da koyacağız. Zaten e, başvuracak öğrenciler oradan da bu şeyi izleyebilecekler. E, çünkü e, çok da tabii e, bunu daha erken yapmak belki daha iyi olurdu başvuru öncesinde bir süreç için ama bu, bu dönem pek mümkün olamadı.
Olur. Evet.
Yine de iki haftalık süreç içerisinde herhalde izlerler diye düşünüyoruz. O anlamda çok teşekkür ederiz katkılarınız için. Çok güzel bilgiler verdiniz gerçekten programın tanıtımına. Umarım daha uzun toplantılarda görüşürüz tekrar, öyle diyeyim ben.
İnşallah hocam. Ben de hem size Aytekin hocam bu katkılarınızdan dolayı hem Aygül hocamı e, kutluyorum. Gerçekten güzel şeyler başarıyorsunuz. E, çok teşekkür ederim. Yani bilgi paylaştıkça çoğalır diyorum.
Evet.
O yüzden bilgimizi paylaşmak açısından çok iyi oldu. Elinize emeğinize sağlık. İyi günler diliyorum.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın hocam.
Siz de öyle.
Görüşürüz.
Sağ olun.